huzura doğru. Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, tabii halk arasında e, mesela bazı insanlar için deniyor ki... E, ...çok iyi bir insandır veya çok kıymetlidir, değerlidir bizim için. Şerefli bir insandır, itibarlı bir insandır... ...gibi şeyler söyleniyor. Tabii bunu söyleyen kişinin... ...herkesin belki kendine göre bir... E, ...ölçüsü vardır ama... ...ben dini açıdan sormak istiyorum. Bir insana, insana bir Müslümana... ...itibarlı bir insan... ...iyi bir insan denebilmesi için... E, ...nasıl bir ölçü kullanmamız lazım? Ölçü aleti nedir? Şimdi Mustafa Bey... E, ...Allah-u Teala... ...Adem Aleyhisselam'dan itibaren... ...ölçüleri bildirmiş... Hatta bazı kitaplarda mesela kanun bani tabiri geçiyor. Yani Allah-u Teala'nın kanunu. Neye göre kıymetlidir? Neye göre değerlidir? Neye göre şereflidir? Ölçüleri allah Teala bizzat kendisi bildirmiş. İnsanların kendi haline bırakmamış. Bunun içinde mesela din büyüklerinden bazıları e, çok calibi dikkat ifadelerle bazı şeyleri izah etmişler. İyi anlaşılması için. Hatta bir ifade var. İnsanın kıymeti kıymet verdiği şeyle ölçülür manasında. İnsanın kıymeti değeri değer verdiği, kıymet verdiği şeylerle ölçülür. Onlara bir misal vermişler. Evet. Ve o verdikleri misal çok çarpıcı. Mesela bir kimse yemeğe içmeye kıymet veriyor, değer veriyor. Adamın işi, gücü bu. Yani zihninde, kalbinde bu düşünce Yemek var. Yemek için yaşıyor adeta. Adeta öyle. Bunun kıymeti, bunun değeri helada tuvaleti çıkardığı kadardır. Ona kıymet veriyor. Verdiği kıymet de o. Helaya çıkartıyor, boşaltıyor yani. Bakın Neye önce? kıymet veriyorsan sen de olsun yani. Ha sen de olsun. Evet. Ee, ifadesini kullanmışlar. Ve çarpıcı bir misal bu. Bunun için de mesela e, kitaplarda bir ifade geçiyor. Arabi olarak. Şerefül insan bil ilmi vel edep. Şerefül insan bil ilmi vel edep. İlim ve edebledir. La şeref... bil şerefi. mali vel hasep. Yani malla, Allah neseple değildir. Seğirdir. Ben falan mı olayım biliyor musun ben? Ben milyarder falan ne olayım ben? Ben çok kıymetli, çok değerli adamım. Ben filanca aşiretin adamıyım. Veya, değil mi? Ee, bunun ha, şeyi ailesinde hakikaten çok güzel, mübarek zatlar vardır. Onu da anlatmışlar. Sen öyle değilsen, babanla övünmenin, dedenle övünmenin bir kıymeti yoktur buyuruyorlar. Sen nesin diyorlar, tamam mı? İşte benim dedem var ya çok mübarek. Hayırlı olsun, mübarek olsun. Ama dedene ne kadar kıymet ve değer verdin, onun yolunda ne kadar gidiyorsun. Deden mübarekse, onu, onu mübarek yapan şeylere sen sarıldın mı, sarılmadın mı? Bunları yaptın mı, yapmadın mı? Yapmadın. Deden mübarek ama sen değilsin be arkadaşım. Babam beş vakit namazını kılıyordu ama sen bey namazsın. Değil mi? Ne kıymeti var? Onun için de şerefül insan bil ilmi vel edep la bil mal vel hasep. Yani insan şerefi, kıymeti, ilmi ve edeple ölçülür. Malı, babası, ne de, e, nesebi, dedeleriyle değil buyuruyor. Değil. İnsanın şerefi ve kıymeti dünyalıkta ölçseydi, dünyalığı çok olanların herkesten daha kıymetli ve daha üstün olması gerekir idi. E zamanımızda hele işte kıyamete doğru gittikçe, ya Mustafa Bey ekranlarda var. İşte çıkıyor. Herkes kendine göre program yapıyor falan. Onu çarpıyor, bunu çarpıyor, yiyor, içiyor. Saçına, başına her tarafa aynı şekilde dövizleri dolduruyor, bilmem ne yapıyor falan. Sonra bir kurşalıyorsun ki altı çapan oğlu çıkıyor, doğru hapiste veya mezarda buluyor kendisini, değil mi? Evet. Çünkü yaptığı iş, yaptığı iş artık böyle insanlara tepeden bakmak, 53 üç kuruş geçmiştir. Tepeden bakmak, şunu yapmak, bunu yapmak. Hatta ben çocukluğum ilkokulu bitirdim. Yeni orta başlamıştım. Ee, bizim köyde e, yani 40 kilometre mesafede o zamanlar yol falan de, e, olmadığı için e, öyle şeyle e, bir otobüs vardı. Bazen yolda kalır işte yine ittirirdik falan. O şekilde hareket ediliyordu. Şimdi otobüste giriyoruz falan. E, böyle tabi otobüste konuşulanlar, o babam emsellerini konuştuklarını biz de duyuyoruz. Yüksek sesle konuşuyorlar falan. Bir tanesi diyor ki işte ben diyor Bursa'ya gideceğim orada diyor bana dediler ki sen gel bizim yanımıza seni biz adam ederiz. Seni biz adam ederiz falan. Bir tanesi dedi ki bir dakika dedi. Oraya gittiğinde ne yapacaklar? İşte dedi bana dedi yardım edecekler, para verecekler, ondan sana mağaza açacaklar, neyse ticaret yapacağım falan. E dedi yani dedi, senin şu üstündeki eski elbiseleri çıkarıp yenilerini giydirecekler, altına araba çayacaklar, bir mağazan olacak. Sen şimdi adam mı oldun olacak dedi. Ha dedim doğruyu biliyormuş adam yani <laughs> tamam mı? Ölçüyü koyu ver mi? Deme. Demek ki eskiden kitaplarda yazılı bunlar. Yani şimdi sen adam mı olduğunu zannediyorsun? Hele hele şeyde, Amerika'da yapılan bir araştırmada, bir makalede görmüştüm ben. Bu piyangolardan para çıkıyor ya, adam ömründe mesela diyelim ki bir milyonu bir arada görmemiş. Adam atak diye bir milyon çıkıyor mesela veya bir milyar çıkıyor falan. Adam ne yapacağını şaşırıyor. Azıyor, azıyor falan. O bir sene şey dayanmıyor. Hepsini dayanacak bir şey yapıyor. E ben ta ortaokula giderken o zaman böyle şeyler benim dikkatimi çekirdi. Sebebini bilmiyorum. E o zaman günlük gazetelerden bir tanesi işte bir bakkal Allah bir milyon çıkmış piyangodan. Ben merak ederim. Bu ne yapacak, nerelere harcayacak falan diye. Ee, sonra baktım, bir sene sonra aynı gazetede bir haber. O bakkal çırağı har vurmuş, harman savurmuş. Parayı da idare edecek durumu söz konusu olmadığı için gene o bakkala gelmiş orada çıraklık yapıyor. Para bitmiş. Evet. <laughs> bir de e, biz liseye giderken bir nüfus sayımı olmuştu. Konya'nın ova köylerinden. O zaman işte destek istedilerdi e, şeyden, e, nüfus sayımı için, köylere falan gitmesi için. İnvatı okullarında da yani köyden gelenler ağırlıklı olduğu için okullarında da okullarındaki e, lisedeki çocuklara da e, bir köye vermişler. Ben de bir köye gönderdiler. Bir ova köydü. Böyle 15-20 hanelik bir köy. Orada anlattılar hiç unutmuyorum onu. Dediler, buraya bu çoban geldi. Çünkü arazi geniş. Devlet zaman zaman aynı şekilde toprak veriyor onlara. Bunu da köyden göstermişler. İkametini oraya almışlar. Devlet bu çobana da yüz dönüm arazi, ver. arazi vermiş. Yüz dönüm arazi verince hani bizim köyde dağlık köydü o zaman yüz dönüm büyük toprak. Büyük toprak. Ve işte e, adamlar adamların e, 300-500 e, koyunu var. Herkes 8-10 tane koyun vermiş, 100 tane de koyunu olmuş. Ya gayri ihtiyar lisedeyim. Bunu anlatan adam casıbım yaşında bir adam. Ona dedim ki peki dedim. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? E, ne olacak dedi. Adam dedi aynı şekilde çobanlığı bıraktı dedi. Sonra bu paraları yedi, içti. E ee, dedim. O dedi yüzlerin toprağı da sat dedi, koyunlar da sat dedi. Sonra dedi, sonra gene geldi bizim köyde çoban oldu dedi. Beni, beni çoban <laughs> yapın. Beni çoban yapın. Şimdi Vallahi evet. <laughs> malla, soyla, sopla insan adam olmaz. Yani Doğru. kıymetli olmaz, değerli olmaz. Hatta bir hadise anlatılır. Ee, Hazreti Ömer radıyallahu teala Şam'ın fethinde demişler ki hani, halife gelirse teslim ederiz. Bir tane binek vasıtalar var deve halife hizmetçisiyle nöbetleşebiliyor. Tam Şam'a girecekleri sırada işte hizmetçisine gelmiş sıra. E, hatta eshab kiram demişler ki efendim demişler hani e, rıza gösterir e, yani hizmetçiniz. Müsaade edin yani siz bilin demiş o zaman adalet nerede kalır? Hak onun sıra onun. Hatta o da demiş efendim ben demiş hakkımdan vazgeçeceğim olmaz öyle şey demiş. Ama Şamlılar da bakıyor bu arada. Demişler. Efendim bir demiş, Şamlılar işte beklediler Müslümanların halifesini görmek istiyorlar falan halifesini görmek istiyorlar. Yani bu ayıp olur. Ya biraz deptebeli olsun yani. Girin Bunun girin. üzerine bunu teklif eden de Eshab-ı Keram'dan Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu taala Hazretleri. Hazreti Ömer radıyallahu taala Ebu Ubeyde Hazretlerine dönüyor. Ya Ebu Ubeyde, senin bu sözün işitenler insanın şerefini vasıtaya binerek gitmekte ve süslü elbise giymekte sanacaklar. Biz daha önce zelil ve hakir bir kavimdik. Allah Teala bizleri Müslümanlıkla şereflendirdi. Bundan başka şeref ararsak allah Teala bizi zelil eder. Her şeyden aşağı eder. Bugün mesela Müslümanların zelil olmasının sebeplerinden birisi de bu. Kafirlerin süs süslü şeylerine aldanarak ha böyle kıymetli olunacakmış falan. İşte e, yemek yerken falan onlara benzeyeceksin. Sol elinle yiyeceksin, sol elinle içeceksin. Onu sana Giyim giyimde onları. kuşumda giyimde onlara benzeyeceksin. Böyle kıymetli olacak <laughs> Tam tersi oldu. Zelil oldu tamam mı? Zelil oldular. Hakir oldular. Hakimken mahkum oldular. Efendiyken köle oldular. Değil mi? Evet. Ondan sonra da vıyak vıyak bağırıyorsun. Bana ne oldu? Bir şey olmadı arkadaş. Hani bir şarkı sözü vardır Mustafa Bey. Kendim ettim kendim buldum. Aynen öyle. Kendim ettim kendim buldum. allah Teala sana Hz. Ömer radıyallahu anh Hazretleri buyurdukları gibi bir şeref vermiş, kıymet vermiş, iman vermiş, İslamiyetle şereflendirmiş. Sen buna tukaka diyorsun. Reddediyorsun. Eh, ondan sonra da böyle köle olursun arkadaşım değil mi? Molla Yusuf Hazretleri Osmanlı yetiştirdiği büyük alimlerden buyuruyor ki bu zat. Dünya ve ahirette insanın şerefi ve iki alemde üstün derecelere nail olması ancak doğru bir itikad olan ehl-i sünnet, ehl sünnet bulunmak ve salih amel işlemekledir. Şeref budur, kıymet budur. Muhammed Cevat İmam-ı Hazretleri elbeyt imamlarındandır. Bu zat da buyuruyor ki dindarlık şeref, ilim hazine. Çok konuşmamak nur, aynı zamanda zühtün ve verayın eksi, en yükseğidir. Yani allah Teala dinine sımsıkı sarıldısan en büyük şereftir bu buyuruluyor. En büyük şereftir. Çünkü indi ilahi de makbul bükkulsun. Mesela e, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. allah Teala sizin suretlerine bakmaz, elbiselerine bakmaz, makamlarınıza bakmaz. Neyinize bakar? Kalbinize bakar buyuruluyor. Kalbinize bakar. Yaptığınız işlerinle ne niyette yaptın? Ha şimdi bizi e, izleyen ve dinleyenler hatırına girebilir. E ne yapalım o zaman biz para kazanmayacak mıyız? Şey yapmayacak mıyız? Güzel arabalara binmeyecek miyiz? Güzel evlerde otur. Ya otur. Mani değil ki be arkadaşım. Ama o araba, o ev, o süslü püslü elbise seni değiştiriyorsa beş para etmez arkadaş ya. Beş para etmez. Yani sen o lüks arabalar içerisinde yolunu aynı şekilde değiştirmişin, Makas değiştirmişsin. Cehenneme gidiyorsun. Allah hatırlayıp bizi muhafaza eylesin. Amin Teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamızdan bugün de önemli bir konuda bilgiler aldık. Bir sonraki programda yine beraber olacağız. Başka bir konuyu sormak üzere. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Güzel abdest alıp camiye giren Allah'ın misafiri olur. Allahü Teala da misafirini mutlaka ikram eder. Melekler, imkan dairesindedirler. Mahlukturlar. Nasıl oldukları bilinirler. Meleklerin bazısı ateş ile kardan yaratılmışlardır. Meleklerin hakikatleri İsrafil Aleyhisselam'ın hakikatinden meydana gelmiştir. Melaike-i illiyyin ki yüksek melekler ki Allahü Teala'ya yakın olanlardır onların dahi teayyunatının başlangıcı teayyün-i vücudidir. Melahat güzellik için güya bir merkezdir. Sabahat o merkezin dairesidir. Melahat sabahatın üstüdür. Melahate kavuşmak sabahat derecelerini kat ettikten sonra ortaya çıkar. Memlahaya tuz içine düşen insan tuz olup alışverişi caiz olur. Mümkünin yaratılanın vacib-i teala'dan nasibi ayrılıktan harap ve bitap düşmek, anlayamamak ve hayrettir. Allah Allah Kerim Allah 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 oh Oh Razından talibinin sözünde la ilahe illallah talibinin sözünde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Ümmetimden bir kısmını bana gösterdiler. Dağları, sahraları doldurmuşlardı. Böyle çok olduklarına şaştım ve sevindim. Sevindin mi dediler? Evet dedim. Bunlardan ancak yetmiş bin adedi hesapsız cennete girer dediler. Bunlar hangileridir diye sordum. İşlerine sihir, büyü, dağlamak, fal karıştırmayıp Allahü Teala'dan başkasına tevekkül ve itimad etmeyenlerdir buyuruldu. Dinleyenler arasında Ukaşe radıyallahu an ayağa kalkıp Ya Resulallah dua buyur da onlardan olayım deyince Ya Rabbi bunu onlardan eyle buyurdu. Biri kalkıp aynı duayı isteyince bu senden çabuk davrandı buyurdu. Bir hadisi i şerifte Allahü Teala'ya tam tevekkül etseydiniz kuşların rızkını verdiği gibi size de gönderirdi. Kuşlar sabah mideleri boş, aç gider. Akşam mideleri dolmuş, doymuş olarak döner buyurdu. Bir hadisi i şerifte bir kimse Allahü Teala'ya sığınırsa Allahü Teala onun her işine yetişir. Hiç ummadığı yerden ona rızk verir. Her kim dünyaya güvenirse onu dünyada bırakır buyurdu. İbrahim aleyhisselamı mancınağa koyup ateşe atarlarken hasbi Allah ve ni'mel vekil yani bana Allah'ım yetişir. O iyi vekil, yardımcıdır dedi. Ateşe düşerken Cebrail aleyhisselam gelip bir dileğin var mı dedikte de, var ama sana değil dedi. Böylece hasbi Allah sözünün eri olduğunu gösterdi. Bunun için Ven suresinde sözünün eri olan İbrahim mealindeki ayet-i kerime ile met buyuruldu. Allahü Teala Davud aleyhisselama bir kimse her şeyden ümmit kesip, yalnız bana güvenirse, yerde ve göklerde bulunanların hepsi, ona zarar yapmaya, aldatmaya uğraşsalar, onu elbette kurtarırım. Mealindeki ayet-i kerime ile vahiy gönderdi. Cemalettin Aksarayi Hazretleri Allahu Teala evliya kullarını diğer kullarının arasında gizlediği sadece firaset sahibi müminlerin görebildiği gibi vefatlarından sonra da çoğu zaman bu devam eder. Çünkü bugün anlatacağımız Allah dostu Aksaray'da belki önünden yüzlerce kez geçtiğimiz bir manevi hazinedir. Bu bölümümüzde Cemalettin'i Aksarayi Hazretlerini anlatacağız sizlere. Bu büyük veli, soy itibarıyla da bir koldan Hazreti Ebu Bekre, bir koldan Hazreti Ömer'e ulaşır. 1389'da Aksaray'da doğar Cemalettin. Cemalettin, babasından başladığı tahsiline Amasya'da devam eder. Burada ilmi öylesine artar ki, önce Amasya kadılığı gibi pek önemli ve şerefli bir makama, ardından Darül İlim müderrisliğine getirilir. Daha sonra Amasya kazaskerliği ve bunun yanında binlerce talebe yetiştirmekle değerlenir zamanları. Bir zamanda Konya kadılığına devam etse de o hep gönlünün olduğu şehre İstanbul'a geri döner zincirli ve müselsile medreselerine müderris aranmaktadır o ara. Ve nice büyük halimlerin arasından ilmiyle öne çıkarak bu medresede müderris olarak ders vermeye başlar. Osmanlı Devleti her kurumuyla eşsiz bir imparatorluktur ki bu ehli sünnet itikadının emrettiği şekilde İslamiyete ve onun temeli olan ilme ihlasa pek kıymet vermesindendir. Bir millet düşünün ki medreselerden dışarıya taşsın sırf ilim öğrenmek için. Cemalettin Aksarayi Hazretleri sokaklara taşan talebelerin her birine yetişir. Dinlenmek zaman kaybıdır onun için. Talep edenlere nice cevherler vermekse en büyük zevkidir onun. Cemalettin Aksarayi Hazretlerinin ilmini ve evliyalığının yüksekliğini göstermesi açısından onun yetiştirdiklerine göz atmak yeterlidir. Molla Fenari Hazretleri gibi büyük bir evliya ve Şeyhülislam'ın hocası olması, büyük İslam alimi Seyyid Şerif Cürcani Hazretlerinin ondan feyz almak için Anadolu'ya gelmesi, fakat buna kavuşamaması bunu peki göstermektedir bizlere. Cemalettin Aksarayi Hazretleri tam manasıyla, bir İslam alimidir. Bidat karanlıklarının amansız bir düşmanı, ehli sünnetin muazzam bir mücahididir. Kıl kadar ayrılmaz İslamiyet'ten. Resulullah'a duyduğu aşk, onun her haliyle aşık olduğu, sevgililer sevgilisinin halleriyle hallenmesini sağlar. Bir gören nur cemalini aşık olur.'' Ayrılamaz yanından Cemalettin Hazretleri'nin. Fakirlerin sığınağı, dertlilerin sırdaşı olur büyük veli. Hayat elbette hayaldir ve büyük imtihandır. Hayatının her anını son anı gibi kıymetlendiren Cemalettin Aksarayi Hazretleri hep ilim ve ibadetle meşgul olur. Nihayet takdiri ilahi, hastalanır. Ömrünün son günleri büyük bir hüzün çöker her yanına İstanbul'un. Yetiştirdiği yıldızlar saadet kılavuzu olup yön gösterirler insanlara. Ve artık ayrılık vaktidir. Dahası bir ömür süren bir ayrılığın kavuşma vaktidir. Cemalettin Aksarayi Hazretleri 1389 yılında her şeyin yaratanı olan Cenabı Hakk'ın rızasını kazanmış bir şekilde büyük bir saadetle hakikat alemi olan ahirete intikal eder. Çok harikulade şeyler yaşanır vefatından sonra da. Çünkü vefat ettiği sırada talebelerinden bir kısmının üç günlük dersi eksik kalmıştır. Cemalettin Hazretlerinin vasiyeti üzerine kabrine giden bu talebeler, öyle şeyler yaşar ve görürler ki bunlar ancak hal sahiplerinin anlayacağı ve yakin bir şekilde kabul edebilecekleri kerametlerdir. Nice evliyaların hocası olan büyük veli Cemalettin Aksarayi Hazretleri buyurdular ki: Allahu Teala'ya şükretmek demek ona iman etmek, ehli sünnet itikadında olup bununla amel etmek, Güzel ahlak sahibi olmak ve Allahu Teala'nın dinini insanlara anlatıp bunu yaymaktır. Müslüman nurdur. Etrafına ışık saçar. Müslüman aydınlıktır. Her tarafı aydınlatır. Kader Allahu Teala'nın zorla yaptırması değil. Allahu Teala'nın ezelde bilmesidir. İlmin ve alimlerin kıymeti. Hadisi i şerifte Alimler arasında kıymet bulmak için ve cahillerle mücadele için ve her yerde meşhur olmak için din bilgisi öğrenen ilm adamı cennetin kokusunu bile duymayacaktır. buyuruldu. Bu hadisi i şeriften anlaşılıyor ki mal toplamak ve bir mevki elde etmek, ve hayvani arzularına kavuşmak için ilm öğrenen ve ilmiyle amel etmeyen kimse İslam alimi değildir. Diğer bir hadisi şerifte dünyalık ele geçirmek için ilm öğrenen dünyada mal ve mevki elde eder. Ahiretteki kazancı ancak cehennem ateşi olur. Böyle ilmin faydası yoktur. Böyle ilmden kaçmak lazımdır. Nitekim hadisi i şerifte, Ya Rabbi, beni faidesiz ilmden koru buyuruldu. Bir Müslümanın öğrenmesi lazım olan bilgilere, İslam ilimleri denir. İslam ilimleri iki nevdir. Din bilgileri ve fen bilgileri. Her Müslüman erkeğin ve kadının, İslam bilgilerini öğrenmeleri farzdır. Hadisi i şerifi, Allahü Teala'nın rızasına uygun ilimleri öğrenmeyi emretmektedir. Hadisi şerifte, kıyamete yakın hakiki din bilgileri azalır. Cahil din adamları kendi görüşleriyle fetva vererek insanları doğru yoldan saptırırlar. Buyuruldu. Bir hadisi şerifte buyuruldu ki, bir zaman gelir ki insanlar din adamından, sokakta rastladıkları eşek ölüsünden kaçar gibi kaçarlar. Bu hal, insanların hallerinin bozuk, pis olacaklarına haber vermektedir. Çünkü ilme Allahü Teala kıymet vermektedir. Fakat dünyaya tapınan ahmaklar çocuk iken ana baba terbiyesi almamış, mektebe gitmemiş, büyük yaşındayken de hakiki din aliminin sohbetinde bulunmakla veya Bunların kitaplarını okumakla şereflenememişlerdir. Dinlerinin noksan olması tehlikesinden korkmazlar ve hakiki din alimlerinin kitaplarından okuyup öğrenmezler. Bunların tek düşünceleri para, mal toplamak ve mevki elde etmektir. Helalden mi haramdan mı geldiğini hiç ayırt etmezler. Hakkı batıldan ayırmazlar. İlmin ve hakiki din alimlerinin kıymetini bilmezler. Bir hadisi şerifte alime haksız olarak hakaret eden kimseyi Allahü Teala bütün insanlar arasında hakir rezil eder. Alime hürmet eden kimseyi Allahü Teala peygamberler gibi aziz eder, şereflendirir buyuruldu.